Merhaba yavrularım. Şimdi sizlerle toplama çıkarma arasındaki ilişkiyi işleyecek öğretmeniniz. Hmm, Pakize nine biliyor musun? Sana bir sır vereyim hmm, diyor bazılarınız. İşte diyor ki ee, e, bu işlemin, bu problemin toplamayla mı yapılacak, çıkarmayla mı yapılacak anlayamıyorum diyor. Aa diyorum ben de. Aa! İşte dikkatli okumamanın sebepleri bunlar. Dikkatli okursanız, problemi yaşarsanız, tıpkı bakkala gidip alışveriş yapıyormuş gibi, işte o zaman kesinlikle çözersiniz. Öğretmeniniz de size bununla ilgili güzel tüyolar verecek. Onu iyi dinleyin, anlaştık mı? O zaman şak diye hepsini çözersiniz. Bana güvenin. Hoşça kalın.
Evet, merhaba çocuklar. Toplama çıkarma arasındaki ilişkiye bakalım. Acaba bir işlemde toplama mı olacak, çıkarma mı olacak? Bunun mantığını anladığımda şak diye çözebilirim. Hemen bir örnekle işe başlayalım. Bir manav. Her birinde iki düzine avokado olan. Hmm, her birinde iki düzine varmış. Şimdi devam etmeden şu iki düzineyi not alayım. İki düzine. Şimdi devam ediyorum. Üç kasa avokadonun. Durdum. Şimdi o zaman üç kasa çizeceğim. Tamam mı? iki, üç. üç kasa çizeceğim. Bunlar ne? Kasa. Kesinlikle yazıyorum. Daha sonra karıştırmamak için. üç kasam var ve her birinde kaç tane avokado varmış? iki düzine varmış her birinde. Buna da iki düzine yazalım. Buna da iki düzine yazalım. Şimdi her birinde iki düzine olan kasalar var. Şey, avokadolar var. Tamam mı? üç kasamız var ve her birinde iki düzine var. Devam ediyorum. Bunların yirmi altı tanesini satmıştır. Hmm. yirmi altı tanesini satmış. Şimdi buraya kadar bir işlemlerimizi yapalım. Şimdi bu kasada kaç tane avokado var? İlk önce onu bulalım. Ne kadar var burada? Bir düzineyi bulacağız değil mi ilk önce? İki düzine var. Bu birinci düzinem, bu ikinci düzinem. Bir düzinede kaç tane var? Onu bir hatırlayalım mı? Ne dersiniz? Desteğiyle düzineyi karıştırmamak için ee, ne yapmıştık? Şöyle bir hemen yazayım. Bu deste, bu da düzine. Şimdi birinde on, birinde on iki var değil mi? Karıştırmamak için ne yapıyorum? İyi bakın. Şimdi on mu büyük, on iki mi büyük? on iki büyük. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı rakam bunda var. bir, iki, üç, dört, beş rakam da bunda var. Hangisi büyüktü? on iki büyüktü. Çok rakam hangindeydi? Bundaydı. O zaman çok rakama bu. Peki öteki kaçtı deste, e, diğer topluluğumuzda kaç tane vardı? on tane vardı. O zaman desteğe de on tane kaldı. Bir de bir şey daha hatırlatayım. bir, iki, üç, dört, beş tane harfi var ya. beş kere iki, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane harfi var ya. altı kere iki, on iki. Gördünüz mü? Buradan ufak hatırlatmalarla aklınızda tutabilirsiniz. Ne yaptık şimdi? Beynimizde kodladık karıştırmamak için. Şimdi geri dönüyoruz. Düzinede kaç tane varmış? on iki tane varmış. O zaman kasalarımın her birinde iki düzine olduğuna göre on iki, on iki yazdım. E burada da on iki, on iki, iki düzine. Burada da on iki, on iki, iki düzine. Peki iki tane on iki kaç yapıyor? Onu bulalım. on ikiyi ne yapalım? Ya alt alta toplayalım ya da kısa yoldan iki tane on iki çarpalım. iki kere iki dört, iki kere bir iki. yirmi dört adet ne varmış? Avokado varmış. Nerede? Sadece bir kasada. Diğer kasada kaç tane var? Onda da yirmi dört tane var. Diğer kasada kaç tane var? Onda da yirmi dört tane var. Hmm, kaç tane yirmi dört oldu? üç tane yirmi dört oldu. Güzel. O zaman üç tane yirmi dört ne demek? üç tane yirmi dört çarpma işlemi demek. Hemen çarpalım o zaman. İstersem ne yaparım? yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. üç taneyi alt alta yazıp toplayabilirim. Fakat ben ne yapıyorum? Kolay yolu tercih ediyorum. üç kere dört, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere iki, altı. Bir tane de elde yedi. yetmiş iki adet avokado varmış. Kasaların hepsinin toplamında. Anlaştık mı? Bana ne diyor? yirmi altı tanesini satmıştır diyor. Şimdi avokadoların yirmi altı tanesi satılınca avokadolar azalır mı artar mı? Onu bir düşünün. Satınca ne olur? Elinde daha az kalır değil mi? Azalır. E, azalma ne işlem? Çıkarma işlemi. Hmm. Bakalım. O zaman yetmiş iki avokadodan yirmi altı tanesini eksiltelim. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burada altı kaldı. Burası oldu on iki. on ikiden altı çıktı. altı kaldı. Burada altı kalmıştı. altıdan iki çıktı. dört kaldı. kırk altı adet geriye kalan avokadom. Geriye kaç tane avokado kalmış diyordu bana. kırk altı tane geriye kalmış. Şekillerle yaptığınızda soruyu kaçırmamız çok da mümkün değil. Doğru yapmanız çok çok büyük muhtemel. Tamam mı?
Şimdi geçelim e, bilinmeyen sayıların olduğu problemlere. Hangi sayının? Durdum. Şimdi bunu çözmenin iki türlü yolu var. Şimdi birinci yolunu anlatıyorum size. Tamam mı? Birinci yol. Buraya da ikinci yol diyelim. Şöyle yarıya bölelim. Şimdi birinci yola bakalım. Hangi sayının? Ne yapıyorum? Duruyorum hemen. Biliyor muyum sayıyı ben? Bilmiyorum. Hangi diyor. Bilmiyorsam şuraya boş bir tane kutu çiziyorum. Bilmediğim bir sayım var. Anlaştık mı? Şöyle biraz daha belirginleştirelim. Evet, bu sayıyı bilmiyorum. Hangi sayının? Devam ediyorum. otuz altı eksiği diyor. Durdum yine. Sıra sıra gidiyorum. Şimdi ne söylüyorsa yazacağım. otuz altı eksiği. Hmm, eksiltmek hangi işlemdi çocuklar? Çıkarma işlemiydi. Güzel. O zaman çıkarayım. otuz altı eksiği diyor. Eksilt diyor çünkü. Tamam. Devam ediyorum okumaya. elli sekizdir. Hmm, cevabım elli sekizmiş. Aa, ne çıktı bana? Eksileni verilmeyen bir çıkarma işlemi. Farkında mısınız? Süper. E bunu çok çok kolay yaparsınız değil mi? Eksileni bulmak için biz ne yapıyorduk? En büyüğümüz eksilendi. Değil mi? Bu eksilen. Burada bir sürü kalemim var. Bilmiyorum ne kadar olduğunu. Bu kadarını çıkardım. Bu kadarı kaldı. Ne yapıyorum eksileni bulmak için? Bu ikisini birleştirdiğim zaman baştaki eksileni bulmuş oluyorum. O zaman yapalım. elli sekiz ile otuz altıyı toplayalım. Ve eksilenimizi bulalım. sekiz altı daha on dört. Elde var bir. beş üç daha sekiz. Bir de elde vardı dokuz. doksan dört. Acaba doğru mu? Sağlay- sağlamasını yapalım. Hangi sayının? Yani doksan dördün. doksan dördün otuz altı eksiği elli sekiz mi yapıyor? Bir bakalım. Şurada doksan dördün otuz altı eksiğine bakalım. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burada kaldı sekiz. Burası oldu on dört. on dörtten altı çıktı sekiz kaldı. Burada kalmıştı sekiz. sekizden üç çıktı beş kaldı. Bulduk mu elli sekizi? Bulduk. Demek ki doğru yapmışız. Gelelim ikinci yol. İkinci yol bence şu aşamada biraz ezbere kaçıyor. Fakat e, ben yine de öğretmek istiyorum. Daha sonra bunu aslında bu yolla yapacaksınız. Ama biraz daha mantığını kavradıktan sonra ileriki sınıflarda. Şu anda biraz ezber gibi gelir. Ama yine de dediğim gibi göstereceğim. Hangi sayının otuz altı eksi elli sekizdir? Bunun gibi bilinmeyen, ilk başta sayı bilinmiyorsa, bilinmeyenli olan e, problemlerde en sondan başlanır.
En son bu başın neyi oluyor? Baş son. Nasıl anlamlı bunlar? Zıt anlamlı değil mi? Tersi yani. E tersinden başlıyorsam o zaman okumaya, o zaman işlemlerin de tersini yapacağım. Aa öğretmenim nasıl bir şey bu böyle? İşte öğreniyorsunuz. Hadi bakalım. otuz altı eksiği elli sekizdir diyor. Hmm, eksiği. Eksik ne demekti? Çıkarma işlemiydi. E çıkarma işleminin tersi ne? Ne dedim ben? Sondan gidiyorsak işlemlerin de tersini yapacağız. O zaman çıkarma işleminin tersine bakıyorum. Çıkarma işleminin tersi neydi? Toplama işlemiydi. otuz altı eksi elli sekizdir. O zaman otuz altı fazlası elli sekiz olsun. Tamam mı? O zaman elli sekiz ile otuz altıyı ne yapayım? Eksiği diyor. Ben toplayayım. sekiz altı daha on dört. Elde var bir. beş üç daha sekiz. Bir de elde vardı dokuz. Hangi sayının? doksan dördü. Gördünüz mü? Bakın burada da sonuç doksan dörttü. Çok kolay değil mi böyle? Evet ama dediğim gibi şu aşamada ezber yapmanızı istemiyorum. Ama anladık artık, böyle de yapabiliyoruz, böyle de yapabiliyoruz diyorsanız bunu yapmaya devam edebilirsiniz. Gelelim diğer sorumuza. Hangi sayının on iki fazlası kırk birdir? Şimdi ne yapalım? Yine ikiye bölelim. Birinci yol ve ikinci yol olarak ikisini de yapalım. Hangi sayının diyor. Ne yapacağım? Duracağım. Sayıyı biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Bu sayının, şöyle yine boyayalım içine. Hangi sayının? Bunun. on iki fazlası diyor. Hmm, fazlalaştırmak ne demek? Toplama işlemi demek. on iki fazlalaştır diyor. Fazlalaştırdım. Kaç çıkıyormuş? kırk birdir diyor. kırk bir çıkıyormuş. Burada ne var? Kim bu? Toplananlardan bir tanesi değil mi? Toplanan. Toplanan, toplanan, toplam. Peki toplananın birini bulmak için ne yapıyorum? Bakalım şöyle. Bu bir toplanan. Bilmiyorum kaç olduğunu. Bu kaç? on iki diyelim. Bununla on iki toplamış. Kaç bulmuş? kırk bir bulmuş. E o zaman hepsi kırk birdi. Bunu bulmak için ne yapıyorum? Bu bildiğim on ikiyi çıkarırsam geriye bu kalır mı? Kalır. O zaman toplananlardan birini bulmak için ne yapıyorum? En büyük olan toplamdan diğer toplananı çıkardığımda on birden komşuya gittik. Burası üç oldu. on birden iki çıktı, dokuz kaldı. üçten bir çıktı, iki kaldı. Diğeri toplananı, diğer toplananı bulmuş oluyorum yirmi dokuz olarak. Evet. Sayım yirmi dokuzmuş. Bakalım ikinci yol, az önce tersten gitme yoluyla yaparsam yine aynı şeyi yapabilecek miyim? Görelim.
Tersten okuyorum yine. on iki fazlası kırk birdir diyor. Ha, on iki fazlası kırk bir. Fazla ne demekti? Fazlalaştırmak toplama işlemiydi. Ben ne yapıyordum? Sondan başlıyorsam, e bu toplamaysa onu da ters çeviriyordum. Toplamanın tersine çıkarma. O zaman ne yapacağım? kırk birden on ikiyi çıkaracağım. Tersi çünkü tersten okuyorsam işlemi tersten yapmam gerekiyor. Fakat bu her zaman geçerli değil. Ne için geçerli bu? Bilinmeyeni olan işlemlerde, problemlerde. Tamam mı? Bakalım. Komşuya gittim. birden iki çıkmayacağı için on bir oldu. Burada kaldı üç. Bakın bu üçü yazmayı unutmayın. İleriki sınıflarda yazmazsınız. Fakat şu anda yazmanız gerekiyor. on birden iki çıktı, dokuz kaldı. Unutmamanız için. üçten bir çıktı, iki kaldı. Alın bakın. Sayım yirmi dokuz. Gördünüz mü? Hadi sağlamasını yapalım. Benim sayım kaç bulmuştum? yirmi dokuz bulmuştum. Hangi sayının? Yani yirmi dokuzun on iki fazlası diyor. on iki fazlalaştırayım. dokuz, iki daha on bir, bir elde iki, bir daha üç, bir de elde kırk bir. kırk birdir. Alın kırk bir. Doğru yapmış mıyım? Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer problemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.